Bu videoda Türkiye'nin yüz ölçümü en büyük ve en küçük illerine, ardından da nüfusu en fazla ve en az olan illerine harita üzerinde beraber göz atacağız. Keyifli seyirler. Türkiye'nin yüz ölçümü en büyük olan on ili küçükten büyüğe doğru olacak şekilde onuncu sırada on beş bin kilometre karelik yüz ölçümüyle Anadolu'nun güneydoğusunda bulunan Diyarbakır, onun arkasından Akdeniz kıyılarında kapladığı alan on altı bin kilometre kare olan Mersin, sekizinci sırada Anadolu'nun merkezinde yer alan Kayseri, yedinci sırada on dokuz bin kilometre kare ile Anadolu'nun güneydoğusundan Şanlıurfa, altıncı sırada da yirmi bin kilometre karelik yüz ölçümüyle Akdeniz kıyılarındaki bir diğer ilimiz olan Antalya bulunur. Geriye toprak büyüklüğü en büyük olan beş ilimiz kaldı. yirmi bir bin kilometre kareye yakın yüz ölçümüyle Anadolu'nun doğusunda bulunan Van listenin beşinci sırasında. dördüncü sırada yirmi beş bin kilometre kare ile Erzurum, üçüncü sırada da Erzurum'dan biraz daha büyük olan başkentimiz Ankara vardır. Listenin ikinci sırasında yirmi sekiz bin kilometre karelik yüz ölçümüyle Anadolu'nun merkezindeki illerden bir diğeri olan Sivas bulunur. Türkiye'nin en büyük ili ise herkesin bildiği ya da kolaylıkla tahmin ettiği üzere Konya'dır. Bu illerimizin toplam yüz ölçümü iki yüz yirmi sekiz bin kilometre karedir. Bu sayı ülke topraklarımızın yüzde yirmi dokuzuna karşılık gelir. Yani en büyük on ilimiz Türkiye topraklarının hemen hemen üçte birini oluşturur. Başka bir örnek vermek istersek haritada kırmızı renklerle boyanmış olan illerin toplam yüz ölçümü Romanya veya Birleşik Krallık gibi ülkelerin yüz ölçümüyle oldukça yakındır. Şimdi de harita üzerinde yüz ölçümü en küçük olan illerimize göz atalım. Bu liste en büyükten en küçüğe doğru sıralandığında Rize, Bayburt, Iğdır, Kocaeli, Zonguldak, Osmaniye, Düzce, Bartın, Kilis ve Yalova ile karşılaşırız. Yüz ölçümü en küçük olan ikinci ilimiz bin dört yüz on iki kilometre kare ile Kilis'tir. Yalova ise Türkiye'nin yüz ölçümü en küçük ilidir. Kapladığı alan sadece yedi yüz doksan sekiz kilometre karedir. Türkiye'nin en küçük on ilinin toplam yüz ölçümü yirmi sekiz bin kilometre kareye karşılık gelir. Bu illerimiz Türkiye topraklarının sadece yüzde üç buçuğunu oluşturur. Bu sayı aynı zamanda Sivas'ın büyüklüğüyle eşdeğerdir. Avrupa'dan bir ülkeyle eşleştirmek istediğimizde karşımıza Arnavutluk çıkar. Ayrıca küçük bir not şeklinde şunu da ekleyelim. Türkiye'nin en büyük ili olan Konya, Türkiye'nin en küçük ili olan Yalova'dan elli bir kat daha büyüktür. Geldiğimiz noktada yüz ölçümü en büyük illerimizin daha çok Anadolu'nun orta, doğu ve güney kesimlerinde yüksek düzlüklerden meydana gelen platolar üzerinde kurulduğunu görürüz. Yüz ölçümü en küçük olan illerimiz ise Kilis, Osmaniye, Iğdır ve Yalova dışında Karadeniz'de, özellikle de Karadeniz'in batısında yoğunlaşmıştır.
Şimdi de videoya nüfusu en kalabalık olan illerimizle devam edelim. Yine en düşükten en kalabalığa doğru sıraladığımızda ilk önce Kocaeli, Gaziantep, Şanlıurfa, Adana, Konya ve Antalya ile karşılaşırız. Bu altı ildeki nüfusta iki milyondan sonra sadece küsuratlar değişir. Dördüncü sırada üç milyon iki yüz kırk binlik nüfusuyla Bursa vardır. Listenin devamı tahmin edeceğiniz üzere beş milyona yakın kişinin yaşadığı İzmir, beş milyon sekiz yüz altmış binlik nüfusuyla Ankara ve on altı milyona yakın nüfusuyla İstanbul şeklindedir. Ülkemizdeki en kalabalık on ilin toplam nüfusu kırk üç milyondan ufak bir miktar daha fazladır. Bu da şu anlama gelmektedir. Türkiye nüfusunun tam anlamıyla yarısı seksen bir ilin sadece on tanesinde yaşar. Bu sayıda örneğin Polonya nüfusundan beş milyon daha fazla, İspanya nüfusundan da beş milyon daha azdır. Ankara, Konya, Antalya ve Şanlıurfa hem yüzölçümü en büyük illerimizden hem de nüfusu en kalabalık olan illerimizdendir. Bu yüzden bu şehirler haritada iki farklı renkle gösterilmiştir. Videoda son olarak nüfusu en az olan illerimiz kaldı. Sinop, Iğdır, Bartın ve Çankırı'daki nüfus iki yüz otuz bin ila iki yüz bin arasındadır. Bu sayı Artvin, Kilis ve Gümüşhane'de yüz yetmiş bin ila yüz kırk bin civarındadır. Türkiye'nin en az nüfuslu üçüncü ili olan Ardahan'da doksan bir bin kişi yaşar. Bu sayı Tunceli'de seksen altı bin, ülkemizin en az nüfusa sahip ili olan Bayburt'ta ise seksen üç bindir. Ayrıca bu sıfatın Tunceli ile Bayburt arasında sıklıkla değiştiğini belirtelim. Ülkemizin en az nüfusa sahip on ilinde yaşayan toplam nüfus bir milyon beş yüz yetmiş bindir. Bu sayıda en kalabalık on üçüncü ilimiz olan Hatay'daki nüfusa karşılık gelir. Yine ülke bazında Avrupa'dan bazı örnekler vermek istersek on ildeki toplam nüfus Estonya'dan daha kalabalık, Kuzey Makedonya'dan da iki yüz elli bin kişi kadar daha azdır. Bartın, Bayburt, Iğdır ve Kilis hem yüzölçümü en küçük olan illerimizden hem de nüfusu en az olan illerimizdendir. Benzer içerikler için videoyu beğenip sayfayı takipte kalmayı unutmayın. Ayrıca video ile alakalı fikirlerinizi ve görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu kısımda ekranda belli bir süre videoda bahsi geçen veriler yer alacaktır.